Hep kanepenin aynı yerinde oturuyor babam ya. Ya beyler ya, erkekler, bu manyaklığınız nedir ya? Götünüzde polyester donunuz. O köşeye bir oturuyorsunuz. Bir daha hayat boyu kalkmıyorsunuz ya. Sen de öyle misin? Kesin değil mi? Aynı yerin var. Böyle işten geliyorsun. Direkt değil mi? Direkt. Ha?
Arkadaş, orası bizim huzur alanımız yani. Dışarıda akşama kadar.
Oğlum bak, aynı şekilde oturup, aynı şekilde düşünüp, aynı şekilde hareketler yapıyorsunuz ya. Yer değiştir. Hanım gel sen buraya. Sen bu tarafa. Oğlum sen siktir git şuradan, ben burada oturacağım. Ya hiç kafanız çalışmıyor mu ya? Bu erkeklerde kesinlikle böyle bir sakatlık var. Bakın biz söylüyoruz size ya. Duyuyor musun beni? Arka taraf. Yer değiştireceksin. Duyuyor musun sen de? Sıkıntılı sıkıntılı koca kazağı giymişsin zaten. Oğlum kayağa gidiyormuş gibi kapkalın kazak ama dışarısı da soğuk be oğlum. Değil mi? Kolsu at. Aa bayılır kalırız burada bu, bu, bu muhteşem kasap vücuduyla. Yani de havaya giriyor böyle. Çıkarırsan bayılır millet falan. Biz neler gördük.